Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi <laughs> bambaşka bir arka plandan e, konuşuyoruz. Aslında geçen sefer göstermekten utandığım odanın e, son haliyle içerisinde bulunuyoruz. Odada herhangi bir değişiklik yok, hala o haliyle aynı. En son size demiştim ki e, duvar çıtalarını yapıyoruz, yapacağız. Duvar çıtaları gelecek vesaire. Bununla alakalı zaten biz uzun uzadıya konuşacağız. Ama öncesinde de size bu videoyu çekmek istedim. E, duvar çıtalarını bir göstermek istiyorum. Bir de duvar kağıdı istemiştim. Onlar da geldi. Onları da göstermek istiyorum. Onlar için e, salona geçeceğiz. E, ama şimdi bu odadayken size duvar çıtalarını bir göstereyim hemen. Duvar çıtalarımız böyle oldu. Şöyle bir bütün duvar dediğim gibi. Duvarı üçe böldük ve e, bu şekilde etrafını çıtalarını öncelikle bir bant geçtik. E, ben şunları çıkarttım şimdi siz bu haliyle temiz temiz de görün diye. E, <laughs> yukarıları kaldı, oralara çıkamadım çünkü akşam eşim gelsin o çıkar, çıkartır onları. E, bunları da çıkarmaya üşendim açıkçası. Bu arada atlamadan hemen göstereyim. Çıtalar birleşirlerken bizimkisi çok uzun olduğu için komple e, bu kısmı komple iki metre, yani şurası iki metre. O yüzden böyle gönderemediler. İkiye bölmeleri gerektiğini söylediler. Ben de yani sıkıntı yok dedim, tamam dedim zaten de. E, bu şekilde bir ek oluşuyor. Bu silikonlar çıkmış buradan. Bunlar küçük falçatalarla falan böyle detayları alınabiliyor. E, aralarını küçük böyle alçı gibi bir şeylerle doldurabiliyorsunuz. Ya da zaten boyandıktan sonra çok da dikkat çekmiyor. Öyle bir ek alanı var ama siz daha küçük bir şey yapacaksanız ölçü olarak e, o fark edilmeyebilir bile. Kenarlarını göstereyim. Kenarları da tabii ki birleşme yerleri bu şekilde yine belli oluyor ufak ufak ama e, bunlar dediğim gibi boyada gidecek şeyler. O yüzden çok sıkıntı etmedim ben. Şimdi gelin bakalım salona gidelim. Salonda size duvar kağıtlarını falan da göstereceğim. <laughs> Öncelikle bir televizyonu kapatayım tabii ki. Evet, tekrardan merhaba. Salonumuza geldik. Şimdi size bu duvar kağıtlarını göstereceğim. Bu arada buna geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Ee, bir önceki videoda e, oda alışverişinden bahsetmiştim. Eğer izlemeyenleriniz varsa e, şuraya ya da şuraya, tam hatırlayamıyorum, herhalde şurası. E, hemen videoyu ekliyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. E, bu süreçte de aslında birazcık uzadı. E, hani videoların arası, yani bir haftadır son bir haftadır video koymadım. Normalde niyetim haftada iki video ile ilerliyor olmak. E, ama fark ettim ki havalar güzelleştikçe e, kendime de, devamlı bir iş buluyorum, bir şey yapıyorum. O yüzden böyle fırsat buldukça da evdeyken de e, videoları ard arda çekeyim diye düşündüm. O yüzden bugün böyle birkaç videoyu ard arda çekebilirim.
E, kafamda birkaç belirlediğim video vardı çünkü. E, onları bir aradan çıkarmak istiyorum. E, o yüzden umarım bundan sonraki dönemde en azından <laughs> doğuma kadar ya da böyle çok ağırlaşana kadar ben haftada iki video şeklinde ilerleyebiliriz belki diye düşünüyorum. Çünkü bundan sonrası dediğim gibi biraz hareketli geçecek. E, mobilyaların gelmesine yaklaşık iki üç hafta falan kaldı. Yani bir yirmi gün falan diyebiliriz kaldı. Ee, onlar da geldikten sonra zaten dolapların içlerinin temizlenmesi, yerleştirilmesi falan filan böyle çok heyecanlı şeyler var. Bu arada bebişe aldığım şeyler tabii ki var. Ee, onları tek tek size göstermedim henüz. Ee, ben bir de böyle çok haldır huldur e, bir alışveriş yapmadım henüz. Ee, ama hani bir çekmece dolusu, bir büyük çekmece dolusu eşyası var. Beraber bunları da göreceğiz. Neyse çok uzatmayayım, hemen konuya gireceğim. Ee, sadece şöyle kısa bir giriş yapmak istedim. Bir sonraki gelebilecek videolar hakkında size bilgi olsun diye. Ee, şimdi bu duvar kağıdını ben nasıl aldım? Duvar kağıdı diyorum aslında ama bu yapışkan sticker. Ee, çıtalarla alakalı birazdan bahsedeceğim. Elimde bu varken bunu halledeyim ve konuşalım istiyorum. Ee, bunlar aslında sticker. Ben bunları e, Trendyol'dan aldım ama e, Trendyol'dan çat diye bir satıcıdan almadım esasında. Yani onların Instagram hesaplarını buldum. Instagram hesaplarından tek tek yazıştım. E, kimisi mesela elinde hali hazır olan ürünü satıyor ama kimisi üstünde renk değişikliği yapabiliyor, ölçü değişikliği yapabiliyor e, gibi. Bunlara göre de fiyat değişik, değişiklikleri olabiliyor. <laughs> Şunu da şöyle almış sallıyorum. <laughs> Böyle kaldı. Çok kararsızım duvar kağıdı konusunda. Yani sticker, duvar kağıdı mı yapalım, sticker mi yapalım, stickerları nasıl yapalım, işte çiçek mi olsun, böcek mi olsun, hayvan mı olsun. Çok kararsızdım gerçekten. Artık en son bir gün tak etti. Yani dedim artık yeter, sipariş verelim yani, şu çıksın aradan deyip ee, bir akşam eşimle otururken çat diye siparişi verdik. Şimdi e, size öncelikle bu aldığım satıcıyı söyleyeyim. Ben burada bulamadım ama satıcının adını ben size aşağıya yazacağım. E, ikisini de yanlış hatırlamıyorsam aynı yerden istedim. Aslında bir kutu halinde, yani rulo halinde gelmiş böyle güzel. E, bu da benim çok hoşuma gitti. Çünkü kırılma, bükülme, bir bozulma vesaire hiçbir şey yok. Üzerinde de şöyle tatlış bir ibare yapmışlar. İşte cookie. <laughs> Cookie'miz, e, Cookie'den bize mesaj varmış. İşte bir sürü odaya tanık olduk. İşte şimdi de sizin odanızı yapacağız vesaire falan demişler. Şimdi içerisinden çıkartalım. Bunun içerisinde iki farklı e, duvar kağıdı, şey duvar sticker'ı var. Duvar kağıdı deyip duruyorum. Duvar sticker'ı var aslında. Ben şimdi size ikisini de göstermeye çalışacağım. Çok büyük. O yüzden umarım düzgün gösterebilirim.
Bir e, bu mimoza değildi de neydi bu? Bir çiçek ismi olarak geçiyor da şu an hatırlayamadım. Böyle bir şey. Ama şimdi bunun böyle göründüğüne bakmayın. Buradaki küçük yapraklar var ya. Şuradaki küçük yapraklar. Şunlar. Heh. Onlar da ee, tek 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 ayrı ayrı. Mesela şuradaki küçük yapraklar falan da bunlar tek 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 ayrı ayrı yapışıyor. Burası bir dal olarak yapışıyor. Siz istediğiniz yere bunu istediğiniz şekilde vererek yapıştırabiliyorsunuz. Yani buradaki yapraklarla da ben böyle biraz daha uçuş uçuş bir görüntü yaratmayı düşünüyorum. Bir de şöyle bir e, şey istedim. Belki bunu çok görmüşsünüzdür. E, şöyle bir papatyadan istedim. E, ben esas çünkü bunu istiyordum. En başından beri aklım bundaydı. E, sonrasında diğer şunu gördük. E, ama odasına yüksek ihtimalle böyle sarılı yeşilli bir şeyler daha iyi olacak. Bir de ben böyle biliyorsunuz daha önce söylemiştim, kız çocuğu havası illaki olmak zorunda değil diye. Ama o pembe stickerlarda oldu artık, bir yerde kullanırız. Kullanma, kullanamazsak birilerine veririm. Şeyi çok güzel. Bu kalitesi çok güzel, çok kalın, e, güzel ve e, bunu bu şekilde böyle buradan işte sıyırıp açıp tek tek yapıştıracağız. Zaten yapıştırırken e, ben size video çekmeye çalışacağım. Sadece şöyle bir sıkıntımız var. <laughs> Duvar çıtalarında da aynı şey oldu. E, eşimle beraber yapıyoruz tabii ki, tek başıma yapamıyorum. E, ve eşim de bu tarz konulardan e, böyle kamera karşısına işte falan çıkmaktan e, hiç hoşlanmıyor. <laughs> O yüzden e, onun özel alanına e, işgal etmek istemiyorum. Yani saygı duymak istiyorum ve e, onu görüntülere dahil etmek istemiyorum. O yüzden de size stickerları yaparken ne kadar video çekebilirim açıkçası çok emin değilim. E, yapım aşaması hani yarım sürerse ya da böyle ilk, ilk başta boş halini sonra tamamlanmış halini gibi gösterebilirim. Ama mutlaka ki e, o da bitmeden önce o hallerini kısa kısa size paylaşacağım. Yani bu bir süreç gibi olsun ilerleyen, işte aşama aşama siz de neler, e, hangi aşamalardan geçiyoruz onu görmüş olursunuz hem. Bahsedeyim şimdi size. Çıtalar, e, çıtaları da daha önceki videomda yine bahsetmiştim. E, o yüzden hani izlemenizi tavsiye ederim. Yine koyayım ben yine buralara bir yerlere de. Çıtaları dolap üzerinden sipariş verdim ben. Yani dolap üzerinden derken böyle direkt zannetmeyin ki ikinciye çıtaları aldım. Birisinin eline kalan çıtaları aldım. Hayır, öyle bir şey yok. Ee, bu satıcılar oluyor. Yani dolapta üreticiler oluyor. Daha doğrusu satıcılar demeyeyim, üreticiler oluyor. Üreticileri buluyorsunuz dolap üzerinden. Sonrasında Instagram hesaplarına iletişime geçebiliyorsunuz isterseniz. Ve e, bu sayede de ah, biraz nefes nefese kaldım. yirmi birinci hafta bitti. E, dolayısıyla artık bir nefes nefese kalma hali var açıkçası. Aldığım hesabın ismini aşağıya koyacağım. Neden? Çünkü e, Tam aldığım bu çıtalardan ben hem çok memnun kaldım, hem satıcıdan çok memnun kaldım. Ee, hem yaklaşım tarzları falan onlardan çok memnun kaldım. Şöyle kısaca bir özetleyeceğim size hemen. Benim istediğim üç tane çıta yapmaktı. Gördünüz zaten odada. O üç çıtayı yapabilmek için de altı tane doksan santim, altı tane iki metrelik bir çıtaya ihtiyacım vardı. Ve iki metrelik çıtaları iki metre şeklinde gönderemeyeceklerini ikiye bölmeleri gerektiğini söylediler. Bu arada Kocaeli'de esas yerleri Kocaeli'den geliyor buraya. Kargo konusunda sıkıntı olabileceğini düşündüm aslında. Ve düşündüğüm şey de başıma geldi. Kargolar geldi. E, çıtalar, hatta yani kargocu dedi ki e, bunu bu şekilde size çıkartayım çünkü bu ürünler kırık. Dedim yani nasıl kırık? <laughs> E, bir gelin getirin göreyim. Neyse gördüm. Sonra dedi ki isterseniz ben bunu iade alayım, siz iade formu açın vesaire. Neyse. E, o arada tam gönderdim kargoyla. Satıcıyı aradım. Dedi ki e, keşke göndermeseydiniz. Onları siz geri teslim alın. Ben size e, hasar, hasarlıları tes, e, tespit edin. Ben size hasarlı olanları ücretsiz olarak geri göndereyim. Açıkçası şaşırdım çünkü bu da, bu dönemde, bu devirde yani e, insanların bu şekilde dürüst iş yapıyor olması, işte suçu kargoya <laughs> atmıyor olması vesaire vesaire. Hani bunlar gerçekten önemli şeyler benim için. O yüzden de satıcı zaten burada böyle beni bir şok etti. Sonra geldi tekrardan ürünler. Bu arada ilk başta sarıldıklarında e, paket birazcık özensiz gibiydi. Yani böyle açılmış gibiydi falan. Yani bir kartona sarmışlar ama karton biraz ince gibiydi. Yani bunu söyledim. Aslında hani çok dikkatli sarıyoruz ama kargolarla alakalı bir sıkıntı olabiliyor bazen. Hiç sorun değil, karşılayacağız hasarı dediler. Neyse hasarı karşılayarak zaten tüm ürünleri tekrardan geri gönderdiler. Hatta şu an elimde acayip bir çıta kaldı. E, onları artık kesici bir alet bulup kesip başka yerlere falan da kullanabilirim. Küçük küçük yani böyle çerçeveler falan bile yapabilirim odasına diye düşünüyorum. Çünkü yani odasına ya da ne bileyim hani bazen ablamın ihtiyacı oluyor böyle şeyleri çocukların odasında kullanmak için. Belki ablama veririm. E, çünkü neden boşa gitsin, yazık günah yani. Ve ikinci gelen postadaki ürünler de e, gayet sağlam. iki metre halinde değil, ikiye bölünmüş halde birer metrelerle o uzun olanlar o şekilde geldi. Diğerleri doksanar santim geldi. Siz ona çiziminizi gönderiyorsunuz. Ben bunu yapacağım, bunu düşünüyorum diye. O zaten böyle kenarlarının verev kesimini, işte açılarını, maçılarını, her şeyini ona göre ayarlayıp gönderiyorlar. Kaç santim istediğinizi söylüyorsunuz. O zaten ona göre ayarlıyor. Ee, gerçekten anında çözüm bulmaları ve tekrardan çok kısa sürede çıtaların bana geri geliyor olması benim çok hoşuma gitti. Nasıl yapıştıracağımı sorduğumda silikonla yapıştırabileceğimi söylediler. Ben de çok inanmadım açıkçası. Çünkü ben daha önce çıtaları yaparken yatak odasında ahşap çıta kullanmıştım ve ahşap çıtaları silikonla değil de hızlı yapıştırıcılarla yapıştırmıştım. Yani bu böyle bir şeyin çok silikonla tutabileceğini duvara, çünkü benim yağlı boya yani şey hmm, su bazlı değil, e, yağlı. O yüzden e, tutmuyor yani genelde silikon falan. Neyse önerdiği silikonu e, bulduk, aldık. Bu arada kendisi de gönderebiliyor silikonu.
Ama hani ben kendim almak istedim. Ee, bulduk, aldık silikonu. Silikonla da gayet güzel bir şekilde, gayet kolay bir şekilde yapıştı. Çünkü arkası böyle tırtık tırtık gibi. Oraya böyle ufak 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 silikondan böyle pıt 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 yapıp e, çok yoğun uygulamadan silikonu sonrasında duvarda işaretlediğiniz yere tık diye yapıştırabiliyorsunuz. Yani çok kolay bir sistem. Ben, ben çok memnun kaldım. Silikondan da çok memnun kaldım. Biz biraz daha garanti olsun diye üstünden tekrar koli bandıyla falan geçtik ama açıkçası çok gerek yok. Varsa dahi bizim gibi böyle her bir e, santimine <laughs> bant yapmaya gerek yok. Yani bu biraz fazla oldu bence bizimkisi. E, bu yok yere uğraştıracak şimdi bizi. Şöyle bir şey var. Tabii ki çıtalar beyaz. Bizim duvarımız bu renk. E, odayı ne renk yapacağız falan böyle bir konuştuk. Sonra dedik ki odanın şey evin genel havasından çok şaşmasın ve e, yine duvar bu tonda kalsın. Bu boyadan zaten elimizde bizim vardı. Gösterdiğim alanları, yani şuraları e, kırdırıp e, tavana kadar yapıp tavana kadar boyatacağız. E, çıtalar da böylelikle boyanmış olacak. E, çıtalarla duvar aynı renk olduktan sonra, yani ben öyle tercih ettim. Siz beyaz da tercih edebilirsiniz. E, bu arada şu anda düşündüm de belki çıtalar beyaz olsa daha mı güzel olur? E, çünkü zaten bu çok açık bir renk değil. Aşırı açık bir renk değil yani. Beyazla arasında fark var, görüyorsunuz ki. E, şeyler de böyle sarı gibi. Bilmiyorum. Neyse, bu konuyu bir düşüneceğim. Ee, bunun haricinde dediğim gibi mobilyalarla alakalı memnun kal kalırsam zaten mobilyalar geldiğinde size mobilyayı da önereceğim. Ee, çünkü şu ana kadar çok düzgün bir iletişim kuruyoruz kendileriyle. Ee, bu stickerlardan çok memnun kaldım. Tabii ki yapışması vesaire, hani bunlar birazcık e, şey olabilir. Biraz önemli detaylar. Yapışmalarında da sıkıntı yaşamazsak eğer e, sorunsuz olacaklarını düşünüyorum. Çünkü piksel kaliteleri falan çok güzel, çok iyi. Ee, o yüzden de e, size bu videoda iki önerim var. Bir tanesi duvar çıtasının satıcısı, bir tanesi de sticker'ın satıcısı. Bir sonraki oda videosunda tekrar yapışmasıyla alakalı size zaten fikrimi söylüyor olurum. İstiyorsanız onu bekleyin, istiyorsanız direkt satın alabilirsiniz. Ben şu anki görüntüsünden e, tatmin oldum diyebilirim. Bugün yüksek ihtimalle videoların çekimine devam edeceğim. E, aklımda bebek arabasının e, çekiliyor olması ve e, şey var. Dolap üzerinden aldığım siparişlerim var. E, dolap üzerinden böyle alelade satıcılardan aldım ben aslında esasında çoğu şeyi. Yani alelade satıcı dediğim hani benim gibi insanlar yani. Hani o tarz kişilerden aldım. İkinci el kullanılan şeyleri de aldım ama e, bebek arabasını Ondan sonra bir tane kapı süsünü, bir de bu duvar çıtalarını özel üreticilerden aldım. O yüzden ben size şimdi böyle bir video çektiğimde en azından bunlar hakkında da fikriniz olmuş olur. Belki siz de oradaki fiyatları kıyaslamak, karşılaştırmak istersiniz. Bu videomuzun sonuna geldik <laughs> ama benim için videoların sonu değil. Videoları çekmeye bugün devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buralardan diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.